Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz pil punta makinesini tasarlayacağız. Yapım aşamasına geçmeden önce bir tane pilimizin üzerine punta atıp deneyelim bakalım makine ne kadar kararlı çalışıyor. Bir parça punta sacı aldım. Şöyle az ileri alayım ki ve kameramızı da netleyelim. Kalemimi aldım elime. Şuraya bir tane atacağım. bir, iki, üç. Şuradan alalım hemen. Bir tane attım. Bir tane şu şekilde. Hemen yanına bir tane daha punta atayım. Şöyle yanına hemen bir tane daha atıyorum. Evet, iki adet puntamızı attık ve netliyorum. Penseyle bu sacı tuttuğumda epey bir güç uyguluyorum. Ancak bunu kopartmam neredeyse imkansız. Daha fazla güç uygularsak tabii ki de kopacaktır. Ancak gerek yok dostlarım. Şimdi bu makineyi nasıl yaptığımızı detaylı bir biçimde sizlerle beraber öğrenelim. Kullanacağımız malzemelere hızlıca bakalım. Ardından yapma işlemine geçeriz. Bir tane mikrodalga fırın trafosu kullanacağım. Ben farklı bir projede bu mikrodalga fırın trafosunu kullandığım için zaten üzerinde iki adet sargı var. Üst kısımda ince sargı, alt kısımda iki yüz yirmi voltun girmiş olduğu kalın sargı var. Bizler bu iki yüz yirmi voltun girmiş olan bu kalın sargıyı saklayacağız. Üstteki ince sargıyı, yani çıkış sargısını artık ispiralle mi kesersiniz, demir testeresiyle mi, neyle keserseniz kesin. Şu alttaki sargı kalsın, üstteki sargı çıksın. Bunu hurdacılardan veya eski mikrodalga fırınlardan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Sıfırını almanıza gerek yok. Ben de hurdacıdan almıştım. Kablo kullanacağız. Bunun kesiti şöyle göstereyim sizlere. Çok damarlı kablodur. on altı milimetre. Elektrikçilere gidersiniz, dersiniz ki bana abi on altılık bakır kablo, T T R kablo ya da çok damarlı kablo derseniz bunu sizlere verir. Yaklaşık bir buçuk metre zaten sağa sola kullanacağımız malzemelerin adlarını, soyadlarını yazarım. Papuç kullanacağız. Bu papuçlar kablonuzla orantılı olsun. on altılık mı? on altılık alın. Ama burada kaynak kalemi kullanacağız. Bu kalem diye geçiyor. Ben bunu doğrudan bu şekilde internetten satın aldım. Linkini açıklama kısmında ekleyeceğim. Herhangi bir reklam vesaire değildir. Kesinlikle kendi bütçemle aldım. Kimsenin tanıtımını vesaire yapmıyoruz arkadaşlar. Bir sayıcı devresine ihtiyacımız var. Bunun da aynı şekilde linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Bir tane bundan, bir tane bundan, biraz on altı kablo, bir tane mikrodalga fırın trafosu alırsanız, bunları alırsanız işinizi rahatlıkla görürsünüz. Ancak kutuya vesaire koyacağım derseniz yani ekstra böyle jacklar vesaire anahtarları da almanız gerekebilir. Videonun içerisinde zaten ben kutuya da yerleştireceğim. Ancak videonun başında kutuya yerleştirmeyecek arkadaşlar için kara düzen bir şekilde Bağlantılarını sağlayacağım. Ardından kutuya nasıl yerleştirebiliriz onu da öğreneceğiz. Trafomu aldım masama. Zaten sizlere az önce hangi sargıyı kesip hangi sargıyı saklayacağınızı söyledim. Eğer kafanız karışırsa açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linkteki videoda da trafonun kesim işlemini yapmıştım. Onu da inceleyebilirsiniz. Her neyse, sarım yapacağımız kabloyu aldım. Benim kablomun boyutu bir buçuk metreydi bildiğiniz gibi. Sarma işlemimiz şu şekilde olacak. iki yüz yirmi volt giriş hattım arkada kalacak ve sarma işlemi bittiğinde bu iki kablo iki yüz yirmi volt girişlerimin zıttı yönünde çıkmış olacaktır. Ve ilave olarak şöyle bir şey de var. Şimdi burada birinci kablo on santim çıktıysa ikinci kablo da on santim çıksın. Hem görüntü açısından kötü olur hem de bu penseyi taktığınızda rahat işlem yapamazsınız. Biri uzun biri kısa kötü olur. bir buçuk metre eğer kablo kullanacaksanız siz de e, yaklaşık ben burada zaten çizmiştim. Şurada çizmişim. E, trafodan itibaren e, kırk santim civarı bir mesafe dışarı kalıyor. İsterseniz sizler bunu küçültüp otuz santim vesaire yapabilirsiniz. Çünkü buradaki kablo ne kadar trafodan dışarı çıkarsa o kadar akım kaybı olacaktır. Bunu da belirteyim. Şöyle hem konuşalım hem de sarım işlemimizi yapalım. Ben işaretlemiş olduğum kısma kablomu getirdim. Ardından bu diğer hattımı doğrudan şu diğer kanalımın içerisinden geçirip sıkıca karşıdan çıkartıyorum. Bakalım tam işaretlemiş olduğum kısım aynen burada. Buradaki sargılarınız sıkı olsun, gevşek vesaire veya birinin altından biri geçiyor, birinin üstünden öbürü geçiyor. Zikzak bir şeyler olmuş. Böyle olmaz. Oldukça simetrik bir sarma işlemi yapın ki hem görüntü açısından güzel olsun hem de sağa sola titreşim vesaire olmasın. Bir şeysi yok zaten, hepiniz rahatlıkla bunun sarma işlemini yapabilirsiniz. Oldukça gergin sarın. Gevşek olmasın. Ya bir oraya getiriyorum bir buraya, yani amaç bu. Ya kaç tur saracağız diyeceksiniz. üç dört tur civarında sarma işlemi yapacağım. Kablo kesitiniz ne kadar kalınsa o kadar az tur sarabilirsiniz. Ne kadar inceyse o kadar kalın sarın diyeceğim ama burada çok kalın sararsanız artık voltaj artacaktır, akım azalacaktır. Siz de bir şeyleri ona göre planlayarak işlem yapın. Son bir tur daha saracağım. Bu üçüncü turum oldu benim. Toplamda dört tur sarmış olacağım. Son tur biraz zor olacak ama şansımızı deneyeceğiz. Yani buradaki en zor iş trafoyu sarma işiydi. Onu da yaptığımıza göre neredeyse tüm işlemi bitirmişiz sayılır. Bu şekilde trafonun sarma işlemini sağladım. Sağını solunu göstereyim. bir, iki, üç, toplam dört tur şeklinde trafomuzu sardık. Kablomun iki ucuna bu papuçları takacağım. Ancak şöyle bir şey yapacağım. Bunları sıkmayacağım. Şimdi neden diyeceksiniz? Haklısınız. Çünkü ben bunu videonun devamında kutunun içerisine yerleştireceğim. Kutunun içerisine yerleştirirken orada açılmış olan delikler bu papuçların kafasının sığacağı boyutta değil. Şu kablonun kesitindedir. Ondan dolayı bunları şimdi burada sıkarsam ne olacak? Oradaki deliğe sığmayacak. Yeni papuçlar kullanmak zorunda kalacağım. Bu da israftır arkadaşlar. Gerek yok ki zaten elimde sınırlı sayıda papuç var. Öyle olmaması için ne yapacağım? Bunu sıkıca buraya geçireceğim. Şu alttaki çentik var ya, çentik kısmını iyice geçireceğim. Ardından sağa sola kayıp temassızlık yaratmasın diye elektrik bandı ile şu kısmı bantlayacağım.
Bizim bu sayıcı modülümüz var. Bunun röle kısmında bir, iki, üç tane girişimiz var. Bunun bir tanesi iki yüz yirmi volt girişimiz olacak. Diğeri normalde açık olan kontak. Hatta şu arkadan göstereyim. Bu ortadaki kısım, yani şu bizim ana girişimiz, iki yüz yirmi voltun girişi olacak. Biz trafomuz enerji verdiğimiz zaman çalışmasını istemediğimiz için normalde açık olan kontağa bağlayacağız. Normalde kapalı olan kontak da boş kalacak. Yani iki yüz yirmi volt bu kırmızı kablo, yani kırmızı şeritli kablo orta kısma bağlanıyor. Vidasını sıkalım. Bu tamam. Ardından normalde açık olan kontak, yani şu gördüğünüz gibi. Bunu da hangisiymiş? Normalde açık. Ne o? Normalde açık kontak. Onu da götürüyorum. Bakın trafomdan gelen kablonun herhangi birine bağlıyorum. Hangisi olduğu çok önemli değil. İstediğinize bağlayabilirsiniz. Burada da yüksük vesaire kullanırsanız daha profesyonel çalışmış olursunuz. Tamam. Ardından bu kablom ve trafomun diğer kablosu kaldı. Bu prizden gelen nötr hattımız beyazı. Bu da trafoya giden nötr hattımız olacak. Bunların ikisini de birbirlerine bağlıyorum. Şöyle bir bağlantı yapayım. Az sonra daha iyi bir bağlantıya çeviririz onu. Şöyle. Bu ikisini de birbirine bağladım. Göstermek için bağlıyorum. Birazdan düzeltirim. Punta kalemimizi bağlama işlemine geçtik. Punta kalemimizin içerisinde bir tane switch var. Bakın şu. Umarım sesi duyuyorsunuz. Duymasanız bile bakın şu iç kısımda kırmızı bir parça var. Bu switch'in uç kısmıdır. Bu switch'in punta yapıp yapmadığımızı bu makineye belli etmesi için bir bağlantısı var. Bağlantısı artı ve eksi herhangi bir şey fark etmiyor. Anahtarı bağladığınız gibi düşünün. Ben de oradan şu kabloyu buradan kesip bağlamayacağım. Çünkü kutunun içerisine yerleştireceğim ve bu şekilde bir soket olsun ki biraz estetik gözüksün. Bağlantılarımızı modülü kendimize tuttuğumuzda şu şekilde. Sizler tam tersi bakıyorsunuz. Bu L C D ekranın üst kısmından baktığımızda birinciyi boş bırakıyoruz. İkinci ve üçüncü pinlere bunun bağlantısını sağlıyoruz. Neyi nereye taktığınız çok mühim değil. Şöyle istediğiniz gibi takabilirsiniz. Tabi vidasını gevşettiyseniz. Ardından vidalarını sıkın. Bakın nereye taktım onu da göstereyim. Neymiş? L ve G hattına bağlantılarını sağladık. Bu punta kalemini bağlama işlemine geçtik. Burada bir tane anahtar kullanacağız. Üstteki iki adet vidayı söküyorum. Bakır kısımların üstünde olan vidaları. Tamam. Kameramı biraz daha yakına aldım. Az önce söylediğim gibi bir Samsung şarj aletiyle zamanlayıcımı çalıştıracağım. Ve burada sizlere bunu nasıl ayarlamanız gerektiğini göstereceğim. Ekran umarım gözüküyordur. Bir bakayım. Aynen gözüküyor. bir, iki, üç adet, dört adet tuşu var. Burada set tuşuna basılı tutuyoruz öncelikle. Bakalım. Birincisi yanıp sönüyor. Yani P bir yanıp sönüyor. Bir daha basıyoruz, bırakıyoruz. Ardından burada sıfır nokta sıfır sıfır iki milisaniye ayarlı. Zaten ideal bir punta kaynak şeyi sıfır nokta sıfır ikidir. İsterseniz daha kalın bir sacı puntalayacaksanız bunu üçe, dörde vesaire alabilirsiniz. Ancak çıkan akım ne kadar yüksek olursa buradaki süre çok fazla olacağı için, burası oynadı. Oradaki süre çok fazla olacağı için, e, punta yapacağınız zemindeki ürüne zarar verebilirsiniz. Düşünün ki pili puntalıyorsunuz. Pile çok yüksek ısı vereceğiniz için zarar verebilir. Bunu sıfır nokta ikiye kalsın. Ardından setup'a basılı tutarak ayarlama işleminizi sağlayabilirsiniz. Burada adaptörümüzü bağlayacağız fişimize. Ardından trafomuz ve buradaki rölemizin iki yüz yirmi volt girişini bağlayacağız. Ben burada fiş kullanmadım ama sizler iş güvenliği açısından kesinlikle buralarda fiş vesaire kullanın. Hemen testim için bir bakayım çalışıyor mu diye.
Evet, çalışıyor şimdilik. İşlemimizi yapmak için saçları yerleştiriyorum. Bunlar tam pil punta sacı değil. Bunlar biraz farklı bir şeyler. dokuz voltluk pilin içerisinden çıkartmış olduğum saclar. Yani çok profesyonel punta yapmazsa demek ki abi beceremedin demeyin de. Her neyse, belki de beceremedik, belli olmaz. Bakalım. Evet, bir. Oo, deliyor bile sacı yani o derece. Bakın bayağı. Evet, bu uç kısmı da biraz oksitlendiği için bayağı yapıştı. Evet. Şimdi bu alttaki demire bile yapıştırmış. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde rahatlıkla punta işlemimizi sağlayabildik. Yani önemli olan burada akım düşükse şuradaki trafo şey zamanlayıcı yardımı ile zamanlamasını değiştirebilirsiniz. Birkaç tane daha atalım punta. Bazen punta atmamasının sebebi bu uç kısımları normalde bakır kullanılmıyor. Ancak bu kalemin ucunda bizlere bakır uçlar göndermişler ve daha önceki atmış olduğu puntalarda ne yapmış? Oksitlenme yapmış ve bazen iletken olmuyor. Ben bunun için farklı bir uç sipariş vereceğim. Sizlere de hangi ucu sipariş verdiğimi zaten sonradan açıklama kısmında belirtirim. Gayet de ideal yapıyor ya punta. Evet, süre çok uzun geliyorsa dediğim gibi süreyi şuradan iki milisaniye yerine bir milisaniyede çevirebilirsiniz. Bayağı yani alttaki neredeyse trafoyu bile puntalamış. Bakın <laughs> o kadar punta yapmış ki sacı karşıdan karşıya delme işlemi yaptı. Şimdi projemi çok dağıtmayacağım. Ancak kutunun içerisine yerleştireceğim için şu bağlantıları vesaire sökeceğim. Daha profesyonel bir hale getireceğiz.
Çizimi iPad'den oluşturdum. Çok zor bir çizim değil. Zaten S T L dosyalarını sizlere açıklama kısmında atarım. Bu bizim kullanacağımız kutu. Bunu hemen bilgisayardan üç D yazıcıya göndereceğim. Bizim kapağımız olacak. Bu şekilde kapağımız da mevcut. Bu kapağı da aynı şekilde bilgisayardan yazıcıya göndereceğim. Basma işlemlerini sağlayacağım.
Çizimi bilgisayara gönderdim. Sağına soluna zaten detaylı bakmayacağım çünkü tabletten sizlere göstermiştim. Bakalım ne kadar sürede tamamlayabilecekmiş. Bir gün on saat dokuz dakika demiş. Çok ciddi bir süreç ve iki yüz doksan iki gram filament harcarım demiş. Neredeyse üç yüz gram civarı filament, bayağı iyi. An itibariyle yazıcım çalışmaya başladı. Yani bu süreçte beni en çok korkutacak şey elektriğin gitmesi olacak. Çünkü yazıcı bu baskıyı alması bir gün sürecek ve şu an köyde yaşadığım için elektrik, bir de kış olduğu için ilave olarak sürekli git gel git gel şeklinde bir sonuç alıyoruz. Şu an kesintisiz güç kaynağımda olmadığı için bu biraz beni korkutuyor. Ancak yapacak bir şey yok. Elektrik giderse de geldiğinde kaldığı yerden devam ediyor. Yani çizim biraz bozulabilir. Oraları da yapıştırırız veya yeniden basarız. Neyse, sağlık olsun diyorum. Bir gün sonra görüşmek üzere yazıcı. Hoşça kal. Yazıcım kutumuzu ve kutumuzun kapağını basma işlemini tamamladı. Şöyle bir parça verdim araya ki çok içerisine otursun. Bir tık zor oturuyor ama zaten ben zor oturmasını istiyordum. Çünkü sağdan soldan vidalayacağım. Beyaz bastım. Neden beyaz bastın diye sormuş olabilirsiniz. Elimde şu an siyah filament yoktu. Ben de beyaz filamentle bastım. Sprey boya aldım siyah renkte. Sprey boyayla boyama işlemi yapacağım.
Projemizi kaba düzen yapmıştık. Şimdi daha profesyonel hale getirmek için bir kutunun içerisine yerleştireceğiz. Az önce zaten bağlantıları detaylı bir biçimde anlattım. Burada kutunun içerisine yerleştirirken ilave olarak birkaç daha malzeme kullanacağız. Bunlar bir tane enerji giriş yakı. Bu eğer yoksa elinizde doğrudan bir kabloyla da giriş sağlayabilirsiniz arkasından ucunda fiş olan. Ardından açma kapama için ben içerisinde led bulunan bir anahtar kullanacağım. Çünkü açtığımda ışık yansın, kapattığımızda içerisindeki ışık sönsün. O yüzden üç bacaklı. Bu iki beyaz bacak, bir tanesi giriş, diğeri çıkış. O sarı bacakta bizim nötr girişimiz olacak. Birkaç tane vidamız var. Bu vidalarla trafomuzu zemine sabitleyeceğiz. Birkaç tane somun vida var. Yine pabuçlarımız mevcut. Bir adet telefon şarj adaptörü kullanacağım. Bunu çalıştırmak için bunun içerisini parçalayacağım. Zaten kalemimiz vardı. Zamanlayıcımız, üç D yazıcıdan basmış olduğumuz kutu. Yani bu kutuyu yapmak o kadar uzun sürdü ki anlatamam. Yani herhalde bir iki gün falan bununla uğraştım. Kapağı olsun, kendisi olsun, çizmek değil de yazıcı biraz hantal çalıştığı için uğraştırdı durdu. Her neyse zaten trafomuzu da az önce sarmıştık. Şimdi kutulama işlemine geçelim. Oradan plastik bir biçimde yazıcıdan çıktı. Ancak ben altına laminat parke ve ön kısmından laminat parkeyi silikon yardımıyla yapıştırdım ki buradan kablo çıkacak. İlave olarak altına da ağır bir trafo koyacağım. Ve ezilme yapıp zamanla alttan pörtlemesin diye bu parkeleri yerleştirme işlemi yaptım ve ön kısmını çevirdiğimizde ön kısımda biraz delikler deldim. Saçma sapan delikler de olmuş olabilir. Her neyse, bu kısma anahtarımız, şu iki kısma bu kalın kablolarımız geçecek. Buradan zaten işledikçe anlatacağım. Trafoyu yerleştirme işlemi yapalım. Trafo için iki tane delik delmiştim. Şu alttaki kablo çıkışlarımız bizim. Bir tanesini bir deliğe, diğerini de diğer delikten çıkartma sağlayacağız. Sizler isterseniz ikisini bir delikten de çıkartabilirsiniz. Keyfinize kalmış. Trafomuzu en arkaya yaslayacak bir biçimde yerleştirme sağladık. Tabii ki de sağa sola sallanmasın diye buna bir şu köşeden bir de diğer köşeden çaprazdan iki adet vida atacağım. Sayıcı devremizi panelimizin ön kısmına yerleştireceğim. Aslında bunu içeri koysam da olur. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Yarın öbür gün daha kalın bir şeyleri punta edeceğimiz zaman sürekli üstteki kapağı açıp içinden ayar yapmamız gerekiyor. Hiç onunla uğraşmamak için ben doğrudan dışarı şuraya zaten iki tane delik deldim. O deliklere bunları monte edeceğim. Kablolarını da sağından solundan delmiştim. Oralardan da buna bağlanacak olan kabloların bağlantısını sağlayacağım. Hazır sayıcımızı takıyoruz ve kutumuz da dik duruyorken bu kalemimizin içerisindeki switch'in bağlantısını buraya yapacaktık. Ondan dolayı diyordum ki ben bunu kesmeyeceğim ve böyle bir jack kullanacağım. Bu jack'ın da buraya takma işlemini sağlayalım. Zaten iki tane kablosu var. O kabloları da şu iki hatta giriş yapacağız. Şöyle çevirelim. Tamamdır. Bizim switch'imizden çıkan iki tane pini şöyle göstereyim. Zamanlayıcımızın kablonun ucuyla göstereyim. Şu iki pinle giriş sağlayacaktık. Ondan dolayı şu yanda ben bir delik açtım. Bu iki kabloyu o deliklerden çıkartalım. O delikten alacağım.
Kablolarımızı teker teker yerlerine takalım. Burada kablolara lehim işlemi yaparsanız takılacağı yere daha iyi takılabilir ya da yüksük kullanabilirsiniz. Burada zaten kablolar kendinden lehimli olduğu için az önceye kıyasla daha iyi yerlerine oturuyorlar. Burada giriş hatlarımızı, artı hattımız burası olacak, eksi hattımız da burası olacak. Normal şartlarda buradaki micro U S B portundan giriş çıkış alıyorduk. Ancak sabit bir işlem yapacağımız için artık oradan giriş çıkış almayacağız. Bir kabloyu şuraya artı hattı diye lehimleyeceğim. Buraya da diğer kabloyu eksi attım şeklinde. Ardından lehimlemiş olduğum kabloları şurada bir delik vardı. O deliğin içerisinden geçirip kutumun içerisine gönderiyorum. Şu üst kısma isterseniz biraz silikon sıkabilirsiniz. Kablo
Şimdi elimizde bir adet U S B'li bir adaptör vardı bildiğiniz gibi. Bu adaptörü öncelikle parçalayacağım. Ancak içerisindeki elektronik devreye zarar vermeyin. Şuradan kenardan hassasça çekelim. Kutusu dursun. Farklı bir proje için kullanabilirsiniz. Kullanacağımız devre budur. Şuradan iki yüz yirmi volt vereceğiz şu alttaki iki pinden. Bu U S B'leri sökeceğiz. Bakın burada artı hattını gösteriyor. Burada eksi hattını gösteriyor. Artı hattını bu kırmızı kabloya, eksi hattını da bu siyah kabloya olacak şekilde bağlantı sağlayıp şu aşağıya silikonla tutturacağım. Ardından bu, buradaki anahtarımızın çıkışının birini buraya, diğerini de doğrudan buradan nötrü alıp bağlayacağız. Sizleri görmeniz açısından biraz daha kamera yakın aldım ve şu plaketimi sizlere de yaklaştırayım. Umarım netlemiştir kamera. Netledi mi? Netlemedi muhtemelen. Şöyle diyeyim. Bakın şu kısım eksi hat. Burada da artı hattımız var. Zaten üzerinde belirtmiş plaketin. Eksi hattımıza bu siyah kabloyu, artı hattımıza da kırmızı kabloyu lehimleyeceğim. Şöyle artı hattını bağlıyorum. Hatta şuradan da okunabiliyor. Şu an net mi acaba? Herhalde şöyle net. Aynen böyle okunaklı bir şekilde. Kırmızıyı artı hattına, siyahı da eksi hattına olacak şekilde takıyorum. Şimdi anahtarımız ve bu giriş jakımız arasındaki bağlantıları sağlayacağım. Öncelikle trafomun bir tane kablosunu artık mavi denk geldi. Normalde şey kahverengi denk geldi. Normalde maviyi kesecektim ama ters kaldığı için bunu kesmek zorunda kaldım. Bir şey olmaz burada. Zaten fişi ters taktığınızda faz nötr değişecektir. Yani hangi kabloda faz olduğu, hangi kabloda nötr olduğu çok önemli değil. Ama normal standartlara baktığımızda bu kahverengi kablo aslında bizim faz hattımız olmalıydı. Ama dediğim gibi yani fişi ters taktığınızda burada nötr de olabilir, faz da olabilir. Her neyse.
Bir tane daha kablo atacağım oraya. Bu doğrudan bizim nötr hattımızın girişi olacak trafomuza. Bir tane daha kablo atıyorum. Bu kablo da bizim nötr hattımızı getirecek. Buradaki anahtarın ampulü vardı ya, şu girişine bağlayacağız. İlave olarak bir tane daha kablo atıyorum. Bu da bizim faz hattımızı taşıyacak. Bak buradaki iki tane kabloyu karıştırmayın. Böylelikle de zaten ekstra bir şey atmamış olacağız. Şu iki mavi ve kahverengiyi birbirine bağlayacağız. Şu tek kahverengi kabloyu da doğrudan bir tane hatta bağlayacağız. Hemen neyi nereye... Ha, bunun bağlantılarına da geçelim. Şöyle yaklaştırayım kameraya. üç tane pini var. Şu üstteki pin, şu üstteki pin topraklama hattı. Bu biri faz, biri nötr. Hangisi faz nötr olduğu çok önemli değil. Dediğim gibi fişi ters çevirdiğinizde bağlantılar yer değiştirecektir. Topraklama hattını bağlamayacağım. Çünkü gövdemiz tamamen plastikten olduğu için nereye bağlayacağım? Trafonun gövdesine mi bağlayacağım? Herhangi bir can tehlikesi söz konusu değildir burada. Ondan dolayı bağlamamıza çok da gerek yok. Şuraya bir tane hattım birini bağlayayım. Diğer hattı da aynı şekilde yanına doğru geçireceğim ve bu ikisini lehimleyeceğim. Hatta ondan önce şu buradaki faz giriş hattımızın lehimleme işlemini yapalım. Şimdi bu ikisinin lehimlemesini yapalım. Önce bir tanesini lehimleyeyim. İşlerimizi lehimleme işlemi yapmış olduk. Hop, yuvasını oturtuyorum. Sağına soluna birer tane vida atacağım. Bunun başka işlemi kalmadı. Şimdi buradaki mavi kablomuz bizim nötr. Kahverengi kablomuz faz. Bu diğer mavi de, yani trafodan gelen mavi kablo da doğrudan buradaki rölemizin normalde açık olan kontağına gidecek. Ondan dolayı bunu doğrudan şuradaki vida deliği vardı ya, oraya içeri takıyorum. Şimdi bu burada kalsın. Bununla herhangi bir işimiz yok. Hatta ben onun bağlantısını sağlayayım. Şunu şöyle çevirelim. Normalde açık olan kontak bunun şuradaki bacağıydı. Şurası. Buraya takalım bunu. Trafodan gelen kabloyu normalde açık olan kontağa bağlamış olduk. Geldi anahtarımıza. Anahtarımızın üç adet bacağı var. Bir tane bacağı diğer bacaklardan biraz daha sarı renkte. Yani şu bacak. Bu bacağı doğrudan şu mavi olan, yani nötr olan hattı bağlayacağım. Diğer iki bacağımız da bizim giriş ve çıkış bacağımız. Ortadan giriş yapacağım. Üstteki bacaktan da çıkışımı alacağım. Her şeyi tane tane anlatacağım. Mavi kablo bizim nötr hattımız. Bu kahverengi kablo da faz hattımız. Şöyle üç tane daha kablomuz var. Bunlara şimdi sıra gelecek. Önce bu mavi, yani nötr olan hattım ve buradaki Güç adaptörüme gidecek nötr hattımın bağlantılarını anahtar üzerinden yapacağım. Anahtara neden nötr veriyoruz? Nötr veriyoruz. Anahtarın üzerinde bir aydınlatma armatürü olduğu için buradaki fişten, sarı hattan ona nötr vermeliyiz ki çalışsın. Hem zaten buraya nötr getirmişiz. Buradan doğrudan da burada görmüş olduğumuz trafoya da nötr verirsek bir daha buradaki güç giriş hattından nötr çekmeye gerek kalmaz. Ondan dolayı buradan bağlayacağım onun nötründe. Buraların bağlantısını yaparken ısı ile daralan makaron kullanırsanız izolasyonu daha iyi sağlamış olursunuz. Şöyle ısıyla daralan makaronumu da kestim ve hazırladım. Birinci hattımın lehimleme işlemini yapıyorum. Nötr benim ana gelen nötr hattımda şimdi buradaki trafoma gidecek nötr hattında lehimleme işlemi yapalım. Güç girişimden gelen kahverengi kablo yani faz hattımı anahtarın orta giriş hattına yani faz giriş hattına lehimleme işlemi yapalım. İki tane daha kablo lehimleyeceğim anahtarıma. Anahtarımın faz çıkış hattından bir tanesi buradaki beş voltluk adaptörüme gelecek. Diğeri de buradaki trafoyu beslemek için röleye gelecek. Anahtarımı yerine oturtturuyorum ki artık karşı almasın. Şöyle oturttursam yeterlidir. İsterseniz bu anahtarı oturtturmadan önce biraz sağına soluna sıcak silikon çekebilirsiniz şuralara. Anahtarımın bu faz hattından çıkan kablomun bir tanesini getiriyorum. Bu röleme doğru giden kablomun yanından geçiriyorum. Yani trafodan röleye giden kablonun yanından geçiriyorum. İçeri daldırıyorum. Bakın şuradan çıktı ucu. Çıkan ucu getiriyorum. Doğrudan rölemin giriş hattı olan bu ortadaki hatta gireceğim. Hatta vidasını biraz gevşetelim ki bağlantı sağlayabilelim. Son iki tane kablom kaldı. Bir tanesi nötrden gelen, bir tanesi de anahtarın faz hattından gelen kablomdu. Bunun bir tanesini şuradaki L yazan hatta, şu alta, diğerinde N yazan hatta lehimleyeceğim. Burası bizim adaptörümüzün iki yüz yirmi volt girişleri olacaktır. Adaptör bize karşı almasın diye altına silikon sıkıyorum önce.
Ardından bunu en alt kısma yere silikon ile yapıştırıyorum. İçerisindeki elektrik ve elektronik bağlantıların hepsini tamamladık. Kalemimize giden iki tane enerji hatlarımızın bir tanesine bu papucu, diğerine de bu papucu çakma işlemlerini yapalım. Çakma işlemini tamamladım. Kabloyu geçirdim. Penseyle sıkma işlemi yaptım dostlarım. Ekstrem bir şey yapmadım. O yüzden bunu tekrar tekrar göstermeyeceğim. Zaten az önce bir kere yapmıştık sizlerle bunu. Üst kapağımızı kapatalım. İsterseniz kapağın üzerine bir tane vida atabilir. İsterseniz de bunun ölçüleri sıfıra sıfır geliyordur. Doğrudan takıp bırakabilirsiniz. Ben de oradan takıp bırakacağım hatta. Tamamdır. Hiç vida mida bir şey atmaya gerek yok. Sadece şu arkadaki güç giriş jakına vida atacağım sağına soluna. Başka da bir şey yapmayacağım. Bir de şurada bir fişimiz vardı. Bunu da yerine taktığımız zaman işlem tamamdır. Şimdi testini yapalım. Böylelikle ürünümüzü tamamlamış olduk. Videonun ortasında yapmıştım bir kere, ancak ben dedim ki bunu tamamen profesyonel bir şeye çevirip bir kutunun içerisine koyacağım. Gittim üç D yazıcıdan tasarım yaptım. Kutunun içerisine beraber yerleştirdik. Şimdi test aşamamıza geldik. Elimde şöyle söyleyeyim, çok fazla punta sacı yok. Ancak ben dokuz voltluk pilin etrafındaki bu sacları söktüm. Bunları birbirlerine puntalayacağım. Daha önce videonun ortasında zaten bir kere test ederken onu puntalamıştık. Yine aynı şekilde onu birbirine puntalamayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Önce makineye enerji verelim. Süresi de sıfır nokta sıfır iki milisaniye ayarlanmış. Kalemimi koyuyorum. Bastırıp bıraktığımda puntalama işlemi tamamlanıyor. Bu saç nasıl bir şeyse o tam anlamıyla iletkenlik sağlamıyor. Ha, altı şey olduğu için, bir kısmı boyalı olduğu için şu kısmı netleyeyim. Bir kısmı boyalı olduğu için ondan dolayı iletkenlik sağlamıyor olabilir. Ancak bakın ne kadar sağlam punta yaptığını. Zor koparttım ama koptu. Tabii ki de kopacaktır dostlarım. Kopmayacak diye bir şey yok. Hemen bir parça daha. Bu normal punta sacı. Bir de onunla deneyelim. Net diyorum. Punta sacımı koydum. bir, iki, üç, dört. Akım çok yüksek gelirse eğer, çok fazla yanma sağlarsa dediğim gibi şuradan set tuşuna basılı tutup buradan iki milisaniye bir milisaniye düşürüp daha kısa süreli akım verme işlemi yapabilirsiniz. Eğer dediğim gibi çok geliyorsa tam anlamıyla şu şekilde olacaktır artık.
Buna basmıyor zaten niyeyse de. Yine aynı şekilde şurada punta sacımıza deneyelim. Evet, böyle daha iyi bence. iki değil de bir saniye yaparsanız daha iyi olacak. Çünkü pili ne kadar az ısıtırsak bu on sekiz altı yüz elli pilleri o kadar bunlar için sağlıklı olacaktır dostlarım. E, çok fazla söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Peki şunu sorayım buraya kadar izleyen arkadaşlara. Sizce bu makine yapmaya değer mi, değmez mi? Bu kadar zaman harcadık. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.